Arkadaşlar merhaba, Nisan ayı temettü skorları videosu ile karşınızdayım. Temettü serisine oldukça önem vermekteyim. Şirketler karının bir kısmını yatırımcıları ile paylaşması mecburidir. Buna hep bir örnek veriyorum. Köşe başında bir dükkan var. Bu dükkana siz bir milyon T L verdiniz ve ortak oldunuz. Ee, ve ortağınız diyor ki ana ortak, sana on yıl sonra on milyon T L vereceğim. Hiçbir işe karışma. Bu dükkanı da satacağız diyor. Bu şekilde bir yatırıma girer misiniz? Hayır. Her ay siz buradan bir kazançlılık elde etmeniz gerekiyor. Daha sonrasında satılırken yine karınızı alır çıkarsınız. Bu da temettü şirketleri için de bu şekilde. Şirketler kazancının bir kısmını e, yatırımcıları ile paylaşmalı. Bu işin etiğinde vardır. Her daim hep bana, hep bana, hep kasaya demesi doğru değildir. Kasaya der. Niye? Yatırım yapacaktır. Anlayışla karşılarız. Şirket bu dönem büyüsün. Tamam, bu sene bana karından vermesin veya daha az versin deriz. Ama beş yıllık temettü verimlilik rasyosu çok çok önem arz etmekte karlılığına göre. Hemen şöyle başlayalım artık. Öncelikle şirketlerin yabancı fonlarındaki miktarını önemsiyorum ve son üç aylık dönemde ne kadar alım yapılmış, ne kadar veya çıkış yapılmış. Bu noktada oran benim için çok çok önemli. Buraya önemli bir puan vermekteyim. Şirketin piyasa değerine de yine ortalamanın altında olmasına da ayrı puan geliyor. Ama en önemli puanı beş yıllık kendi, şurada özür dilerim, beş yıllık kendi e, piyasa defter ortalamasıyla olan ilişkisi. Bakın burada Sabancı Holding sıfır virgül yetmiş beş yıllık ortalaması varken şu anda sıfır virgül kırk altı ile oldukça cazip bir dönemini yaşadığı görülmekte. Buradan önemli bir puan alıyor bu şirket. Ayrıca şirket e, hemen temettü vermiş olduğu miktar iki virgül yetmiş yedi iken bunun bakın oldukça yüksek bir miktarını kasasına koymuş. Bu şirketin temettü verimliliği kazancına göre düşük ama kasasına çok da ciddi bir miktarın koyulduğu ortada. Bir şekilde bunu yatırıma çevirmesi lazım. Sağ olun, yoksa bu parayı ne yapacaksın? Olur. Buna da dikkat ederek yatırımlarınızı şekillendirmiş olursunuz. Mesela tam tersinde ise burada Ereğli örneği var. Ereğli, bakın burada hemen şirketin kasasına giren miktarı görüyorsunuz. Eksi. Geçen seneki kazançlılığından bile verdi bu şirket. Temettü verimliliği bakın burada on virgül otuz üç olarak görülüyor. Bu şirketin öz sermaye karlılığı bakın bu sene yüzde sekiz virgül altmış sekiz büyüdü. Temettüyü daha çok verdi. Dedi ki ben güçlü bir şirketim. Bu sene kazanamadım. Başka zaman kazanırım. Ben e, ortaklarımı koruyacağım demiş bu değerli şirketimiz. E, bu şekilde düşünmekte yarar olduğunu düşünüyorum. Tabii şirketin e, burada primlenme oranı da çok önemli. Ne kadar e, az primlenmişse artı puan yazacak. Mesela Otkar buradan maalesef eksi bir puan alıyor. E, üç buçuk kat kadar e, Dip seviyesinden çıktığı görülüyor. Peki zirve noktasından da ne kadar düşerse ona da artı puan geliyor. Bakın burada Sahol buradan da zirve e, durumda e, görünüyor. bir virgül yani yüzde otuzda değer kaybetmiş zirve e, seviyesinden. E, hemen şöyle artık şirketlerin ilk e, ondaki şirketlerde nasıl değişiklik oldu ona bakalım. Bu önceki sıralama. Yine kanalıma katıldan destekçi olan arkadaşlara bu tablolar e, açıyorum. Bu noktada da bir önceki e, temettü e, takvimini de e, tablosunu da görebiliyorsunuz. Burada özellikle şöyle baktığımızda Ereğli e, burada beş buçuk milyon lottan e, bu ay çok çok daha yüksek miktarda lot e, girişi oldu yabancılardan. yirmi, yirmi iki milyonlara yakın bir lot girişi var. E, zaten hissede yukarı yön almaya başladı, bir trende girmeye başladı. E, bu bakımdan şirketlerin cazipliğine göre uzun vadeli yatırım seçmekte yarar olduğunu düşünüyorum. E, kısa zaten bu kanalda hiçbir şekilde yer alamaz. Orta vadeli yatırımda da sadece sabırlı ve e, al ve sat sinyallerine istikrarlı bir şekilde uyacak olan, çok daha azınlık olan arkadaşlar için de e, orta vadede de bazı bazen e, sinyaller verir bu şirketler. Hem uzun vadede avantajlı olur, hem orta vadede de sinyal verdiği zaman e, ne olur? E, kaymak e, ne olur? Kadayıfı olmuş olur, üzerinde kaymaklı. Evet, şöyle başlayalım artık. Sahol orta vadede nasıl bir e, durumda, ne gibi bir trendliliğin içerisinde? Bir onu inceleyelim. Şöyle baktığımızda bulutun altında olduğu görülüyor. Şurada ince bir bulutu var. Belki buradan e, kırma potansiyeli var. Maalesef şurada zaten bir al sinyali vermemiş hala e, R S I M A C D uyumunda. Şöyle baktığımızda da hemen şuradan e, bir noktadan bahsetmek istiyorum. Şirketin R S I M A C D uyumunda dört buçuk katlık bir e, kazançlılık sağladığı görülüyor. Yani kırk dört bin, on bin liranın kırk dört bin lira kazandırdığı görülüyor. Yani aslında beş buçuk e, toplam kat olmuş oldu. Kazançlılık ise dört buçuk kat. Şöyle zaten işlem listesinde de görülüyor. on bin liranın yatırım biçiminden neler olduğu burada tek tek e, bu veriler al-sat sinyallerinde tek tek e, okunan değerler. E, bu şekilde en son şirket normalde e, iki bin on dört yılında sekiz kırk altıdan başladı. Şu anda e, ne olmuş? En son fiyatı burada yine sekiz küsürlerde. Bakın şu noktadan beri şirket sinyal vermiyor. Al sinyali gelmiyor. on bir kırk üçten beri de düşmüş. Gayet de güzel yerde e, inmeye devam ediyor. Bu noktayı almamış bir yatırımcı için de güzel düşmüş bir seviyeden belki bir daha al sinyali verecek. Burada bir tane mesela zararda kapattığı olmuş. Burada mesela ne kadar güzel bir kar verdirmiş. Şöyle biraz daha yakınlaşalım. Bakın şöyle on kırk üçten Bir daha ekranda şöyle gösterelim. Şu seviyeden girdirip şuradan çıkarttırmış mesela. Çok güzel bir trend kazandırmış. Buradan soktu, buradan çıkartmış. Burada yine bir kazançlılık yok. Ama mesela şöyle bakalım başka neler var. Ufak ufak şu anda zaten burada çok fazla konsolide olmuş. Yine çok yatayda seviyeler var ama yine de buralarda da yine biraz biraz karlılıklar vermiş. E, bu e, M A C D R S I uyumu. Hemen şöyle devam edelim. E, şu anda e, trend anlamında ufakta bir e, burada yeşil yakmış bir trende girme potansiyeli var. Buluttan bu denli uzaklaşmanın da bir düzeltmeleri olabiliyor. Hemen şöyle bir maçla devam ediyorum. Yoksa çok uzayacak. E, böyle her hisseyi uzun uzun anlatırsak. Burada al sinyali vermiş. Bulutun üstüne atmaya çalışıyor. Üzerinde bir kapamayı yap-, yaptığında düzgün ki, e, şurada aslında ikili kapama yapmış olduğu görülüyor. Bu hisse artık burada tutunur gibi görünüyor. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Kişisel görüşü her zaman yatırımlarınızı çeşitlendirin. on hisse en az bulundurun portföyünüzde ki beklemediğiniz hisseler düşerken tahmin etmediğiniz hisseleriniz ise çok ciddi ataklar yapar. Bu da düzeltme alımları için size fırsatlar sunacaktır. Evet, şöyle görüyorsunuz yedi yetmiş beşte ve burada bir al sinyalini koruduğu görülmekte ve burada da yine C C M A'da da bir trendin devam ettiği, yani yeşil mumun yeşil, e, trendin devam ettiği görülmekte. BİM için herhangi bir sorun yok. Tekfen'e şöyle bir bakalım. E, Tekfen Tekfen'in şöyle baktığım zaman, e, şirket, e, on dört kat kadar neredeyse bir on bin lira yüz otuz beş bin lira kazanç sağlamış, e, tüm işlemlerde. Şöyle baktığımızda en sona gelelim. Şirket on altı, e, şu anda on beş liralardan normalde üç kat yükselmişken buradan on dört kat kadar yükselmiş olması fena sayılmaz. R S I M A C D uyumunda bu noktada tekrar çıkartmış. Bakın çıktığı seviyeler ve buralara gelmiş. E, şu anda da herhangi bir şekilde, e, bir al sinyali yok ama burası bir yeşil yanmış. E, C C L'in de bir, e, pozitiflik var. E, şu anda ama tekrar bir R S I'dan da bir pozitiflik gelirse çok hoş olur ki şuradan da kesmesi, e, gayet hoş olacaktır. E, Tekfen için biraz daha erken. E, hemen Anadolu Efes'e bakalım. Anadolu Efes'te de yine, e, burada da karlılığın şirket için on bin liraya yetmiş bir bin lira kazandırdığı görülüyor. Peki hisse ne olmuş? yirmi iki liralardan bugün de yine yirmi iki lira fiyatlarda oldu. Yani hissenin fiyatı değişmezken on üç kat kadar bir kazançlılık sağlatmış. Burada yanıldığı noktalar var. Çok hızlı burada da yine düzeltmeler var. Burada yani alış satışlardan korkmamanız lazım. Komisyonları da bu düşülmüş. Yani on binde dört buçuk benim çalıştığım aracı kurumdaki e, komisyonum odur. on binde dört buçuk şeklinde de komisyonlarını kestirerek ben buradaki hesapları yapıyorum. Bu şekilde mesela bakın burada oldukça güzel kazançlılık vermiş. Şurada biraz vermiş. E, şöyle baktığımızda bakın burayı e, buradaki kaybı e, sağlatmamış. Buradan kazandırmış. Yine girip buradan. E, bu şekilde mümkün mertebe düşüşlerde sizi üzmeyecek şeklinde çıkışlar yaptırıyor. Bakın buradan çıkmış. Bu noktayı sizi kurtarmış. Belki buradan aldırmadı ama şu düşüşten kurtarmış oldu. Efes'in hemen son durumuna bakalım. Sat sinyalini koruyor. Bulut altında. Burada da herhangi bir şekilde pozitiflik yok şu an için. Ama gelir mi? Buluttan uzaklaşma var. Belki bir düzeltme şu yönde bir atak gelir. E, hemen Anadolu Sigorta'ya bir bakalım. İlk onu inceleyeceğim. Anadolu Sigorta'da buluttan çok çok uzaklaşma olduğu görülüyor. Şöyle baktığımızda herhangi bir şekilde yine pozitif sinyal gelmemiş. Ama gelebilir mi? Buradan şöyle biraz daha büyütelim bakalım. Yok. Herhangi bir şekilde yeşil C C L'de yanmamış. Ee, şu anda bir alla ilgili bir pozitif durum görünmüyor. E yine belki birazcık daha atak yaparsa mutlaka gelecektir. Hemen Turkcell'le devam ediyorum. Turkcell kaçıncı sıradaymış? Üçüncü sıradayken altıncı sıraya, sıraya gerilediği görülüyor. Evet, Turkcell'de de çok ince bulut var. Gayet hoş. Buralar çok çok rahat kırılabilecek seviyeler. Bakın bir önceki nasıl kıramamış dönmüş. Bunu burada mesela nasıl tutunmuş bulutun üstünde. Sonra bir şekilde artık kırmış ve daha sonra buluttan çıkamamış. Ama buradaki ince bulut bir potansiyel teşkil etmekte. C C L'de de bir pozitiflik yanmış ama al sinyali vermemiş. Şöyle toplama baktığımız zaman da yine burada da Turkcell'in yetmiş beş bin lira kazandırdığı on bin liraya görülüyor. Peki iki bin dört yılında on bin lirayken şu anda da on altı lira. Yani kendisi yüzde elli yükselmişken yedi buçuk kat kadar bir kazanç sağlamış olması fena sayılmayacak miktarda R S I M A C D uyumu var bu şirketinde. Hemen devam ediyorum Aksigorta ile. Aksigorta yedinci sıradaki yerini korumuş. Aksigorta'da da yine ince bulutlar yer aldığı görülüyor. Çünkü böyle düşüşlerin e, düzeltmeleri olması potansiyeline karşılık bulutlar da zaten ince. E, bir potansiyel, bir atak tekrar gelme ihtimalleri var. Hemen şöyle baktığımızda bu şirketin potansiyeli nasılmış? Aksigorta'nın e, yüz dört bin lira kazandırmış. on bin liraya iki bin on dört yılından bu zamana iki seksen birden bu zamana kadar da aşağı yukarı şöyle baktığımızda bir E, üç buçuk kat kadar bir kazançlılık var. Karşılığında bir e, on küsürlük, e, çok özür dilerim. Şöyle baktığımızda on bir gibi bir kazançlılık e, yer alıyor R S I M A C D uyumunda. Şöyle burada da belki çıktığında bir pozitif çıkış yaparsa hemen burası pozitif sinyal vermesi için müsait oluyor. Şu noktaya çıkarsa eğer tekrar şu anda bir al sinyali görülmüyor. Dikkatli olmakta yine de yarar var. R S I'da bir e, sinyal yok. E, C C L'de de yok. E, şu anda e, Aksigorta için. Hemen devam edelim diğer şirketler ile. Evet, Tofaş'ta durumlar nasılmış? Tofaş'ta yine aynı şekilde ince bulutlar yer alıyor. Potansiyel olarak da bakın yüz altmış altı bin lira kazandırmış on bin liraya. Peki on iki liralardan başlamış. Şirket bugün de yani üç katı kadar, üç katı kadar bile değil kazançlılık ama karşılığında on yedi katı kadar on bin lirayı da üzerine eklediğimiz zaman kendi paramızı da yüz yetmiş altı bin lira gayet yüksek bir potansiyel var R S I M A C D uyumunda. Son satıştan sonra da ciddi bir düşüş var. Ve şu anda tekrar bir al sinyali vermemiş. C C L'inde pozitiflik var fakat R S I M A C D uyumundan şuradan pozitiflik vermediğine göre vardır bir bildiği. Zaten buradan da iki yüz insana iki defa dokunup dokunup bir türlü kıramamış e, Tofaş. Şu anda negatif e, görüntüsü devam ediyor. Oktaş, Oktar'a bakıyorum. E, burada yine bulut altında olduğu görülmekte. E, son kapanışı bu seviyelerde yapmış. Yine buradaki performansına bir bakalım. Çok çok ciddi bir performans var. elli beş katı kadar bir performans olmuş on bin liraya. E, şirket ise e, elli dört liralardan yani altı kat kadar bir performans var. E, buna karşılık elli beş katı e, bir kazançlılık var bu uyumluluğun. E, gayet de güzel. E, bu noktadan da bir al sinyali yok. Dikkatli olmakta yarar görüyorum. E, hemen devam edelim. Otkar'da da durumlar bu şekildeydi. Ereğli'ye bakalım. Ereğli bakın ne kadar e, önceleri yirmi iki Ocak'tan beri bu şirket al sinyali vermiyor. Hala bekletiyor. Normalde şöyle hemen bu şirketin de kazançlılığına bakalım. Bakın otuz kat kadar performans var. Şirket iki altmış beşlerden başlamış. Bugünlere gelmiş. altı kat kadarlık bir performans varken burada ise otuz katlık bir performans olduğu görülmekte ve bekletiyor. Ne güzel, bu kadar vakti de boşuna harcatmamış oldu. Neredeyse buradaki seviyeyle de aynı. Başka şirketlerle ilgilenin arkadaş demiş bu noktadan ve bu kadarlık bir vakti kaybettirmemiş olmuş yatırımcısına. Buraları vermemiş belki kazançlılık anlamında. Olsun, bunun da kaybını vermedi.
Ereğli şu anda da bir al sinyali yok. E, R S I M A C D uyumunda. Tabi bulutun üzerine e, attığı içinde burada pozitiflik var. Yani sadece bu noktayla değinmemek lazım. Bu şirket bu noktada pozitif sinyal verdi. E, sadece R S I'de burada şişkinlik olduğu için, yani şu noktadan çıktıktan sonra bu noktada sinyal vermediği için verebilirdi. Vermemiş. E, şu anda C C L'inde de pozitiflik var. E, şu anda diğer hususlarla pozitif görünüyor bu şirket. Sadece bu alsat sinyali gelmemiş. Ben genel o sinyal haricinde durumunu hoş görüyorum Ereğli'nin. Evet, e, ilk onu böylelikle anlatmış oldum. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, temettü yatırımına oldukça önem verin. E, tek başına e, yüklü miktarda giriş yapıp başka bir yatırım yapmayacağım şeklinde de düşünmeyin. Piyasayı her daim takip edin tabii ki. Temettü yatırımlarınızda da en az dört tane temettü şirketiniz olsun. Eğer aydan aya ben ödeme de yapacağım e, bu şirketlere diyorsanız bile yine az şirket, bir iki şirketle yatırım yapmamaya özen gösterin. Karlılıklar çok değişebiliyor. E, bu noktada da riski bölmenizde fayda olacaktır. E, yine ayrıca kanala katıl butonundan da destekte bulunursanız birçok tablodan da yararlanacağınızı, sektörün yıldızları e, yine e, bu noktada e, endeksteki en yüksek puanlara sahip e, şirketleri görebilirsiniz. Analiz sayfamda hızlı analizler, e, en zirve dip yapan şirketleri, temettü takvimlerini, ayrıca e, tedbir kapsamında olan şirketleri, e, yine iş yatırımın buradaki önerilerini görebiliyorsunuz. Emir sınırlarını görebilirsiniz. Katılım endeksinin geçmiş verilerini, ayrıca benim kendi temettü portföyümde yer alan şirketlerin aylık alımlarını, ayrıca uzun vadeli portföyümünde burada kısa özetini görebiliyorsunuz. Ee, tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.